Bakın, bu adam fotoğraf çekiyormuş gibi yapar ve lazerle sensörleri devre dışı bırakır. Alarm anında devreye girer. Güvenlik sistemi eseri hızla kasaya taşır. Muhafızlar güvenlik kameralarını kontrol eder fakat olağan dışı bir şey bulamaz. Sistemin arızalandığını düşünüp müdürü çağırırlar. Müdür kasanın şifresini girerken parmaklarındaki görünmez floresan tozunu tuşlara bulaştırır. Benja operasyondan önce eski bir sikkeye bu floresan tozunu sürmüş ve anonim şekilde müdüre göndermiştir. Müdür sikkeyi aldığında eli farkında olmadan toza bulanmıştır. Ben parmak izlerini almak amacıyla müdüre bir yemekte yaklaşır. Uygun anda şarap kadehini dikkatlice banyoya götürüp izleri silikon parmak ucuna aktarır. Bu sırada ortağı güvenlik sistemine girerek kamera görüntülerini değiştirir. Ben müdürün parmak izleriyle özel asansöre erişir ve devriyeler gelmeden kasaya koşar. Klavyenin kapağını kaldırır ve üzerine ultraviyole ışık tutunca parmak izleri belirginleşir. Ortağı rakamları analiz ederek şifreyi çözer. Ben şifreyi girer, kasa sessizce açılır. Elektrikli tornavidayla çerçeveyi söker, tabloyu çantasına yerleştirir ve değeri 100 milyon doları aşan eserle sessizce binadan ayrılırlar.